İşte çalışıyoruz. Buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Aynen sağ olun.
Trafik Şube Müdürlüğü'yle, denetim amirliğiyle burada.
Burada.
Daha çok kalem önce Cumhuriyet Caddesi'nde gelen malzemeler şimdi depomuz şeyde, Özlüce'de.
Ha, operasyonda.
Bir de kapının önünde Zabıta Daire Başkanlığı olarak
Zabıta merkeze bağlı tüm ekipler. Arkadaşlar hepinizin bayramınızı kutluyorum. Ailenizle birlikte sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyorum. Ve iyi mesailer diliyorum sizlere. İyi ki varsınız. Sağlıklar diliyorum hepinize.
22.38 anlaşıldı başkanım, sağ olun.
cevap veren ekip heykeldeki tarihi binanın altındaki.
Şeyle ilgili sıkıntı çıktı herhalde biraz. Da bütün arkadaşlarımız herhangi bir şey, bir hukuki bir durumda da ben belediye başkanı olarak
Sahada şu anda 150 kişi 60 kişi civarında bir personelimiz var. Trafik Şube Müdürlüğümüzde 51 tane aldı. Dediler biz artık ilgilenelim. 2 sene boyunca, geçen sene dahil olmak üzere, ondan önceki sene 2022
dış ilçelerdeki her birinde sorumlu bir arkadaşımız olması lazım. Onlar orada
Şu anda binadadır abi hepsi.
var mı yapacağım bir şey?
Allah razı olsun başkanım, hayırlı olsun.
Evet.
Allah muvaffak etsin.
İyi bayramlarınız olsun. Kolonyamızı alalım.
Bayramlaşmayı sadece göreceğiz abi.
Güvenlikte çalışan tüm arkadaşlarım, öncelikle hepinize, evet, hepinizin bayramınızı kutluyorum.
Hizmet binası. Başkanım teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Sağ olun.
Sağlıklar diliyorum. Ailece sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyorum. Aynı zamanda görevlerinizin başındasınız. Başında olmayan arkadaşlarımıza da aynı şekilde onların da bayramlarını kutluyorum. Ve görev başında olan arkadaşlarımıza da kolaylıklar diliyorum.
Huzur Evi Şube Müdürlüğü teşekkürler başkanım. İyi bayramlar.
Her zaman yanınızdayız. Onu bilesiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkeopark. Teşekkürler başkanım, sağ olun.
Bayramlar. Görüşürüz işte. Aman olmasın. Bayramda mesai yapan personelimizin bayramlarını kutladık. Şu anda da itfaiye grubundayız. Arkadaşlarımıza bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve aileleriyle birlikte bayramlarını da kutluyorum arkadaşlarımızın. Çok kolay değil tabii. Özellikle itfaiye grubumuzun Yani anında ve çok kısa sürede müdahale etmesi söz konusu. Arkadaşlarımız da bunu hem bilgi birikimi olarak yapıyorlar, aynı zamanda da eğitim olarak da kendilerini yenileyecekler, yenilemeye de devam edecekler. Bizler de bundan sonra itfaiye grubumuzu daha da diğer yine Avrupa'da ölçeğindeki gibi onları güçlendirerek anında müdahale ve doğru müdahaleyle bu konuda vatandaşlarımızın yangınlarını bir an önce söndürülmesi ve mal ve can kaybını önleyecek müdahaleleri yapmasını arzu ediyoruz. Hem zabıta ekiplerimiz, aynı zamanda güvenlik ekiplerimiz, aynı zamanda mezarlıklarda çalışan ekiplerimize ziyaret ettik. Hepsinin bayramını kutladık. Bundan sonra da yine her bayramda mutlaka farklı lokasyonlarda bulunan, noktalarda bulunan, hizmet eden arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Bunu bir gelenek haline getireceğiz. Çünkü neticede çalışan arkadaşlarımız bayram demiyorlar, seyran demiyorlar, gece demiyorlar, gündüz demiyorlar. Ailelerinden vakit ayırıp bu hizmeti yapmaya çalışıyorlar. Elbette ki mesaileri onların ama neticede bir özveriyle yapılan bir iş. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.